Evciklerimiz.
Hey yo man.
Aynen.
Ben ve evciklerim.
Eyo ben de gel.
Küfretmeyin beyler. Bunu story at. Bunu hikayelere atmayı planlıyorum. Lütfen küfretmeyin adamım.
Eyo. Lucifer geldi.
Hey adamım. Bu lanet olası story için, bu lanet olası hikaye için pardon.
Gel.
Çok üstün bir sınır ulaştı. Hemen videoyu kapat ve story atalım.
Eymen.
Ama çık gel. Çık buradan. Gel.
Hamza. Pilav yediklerim. Ne diyecektim ben?
Niggers!
Evcikler çağrıldı. Evcikler geldi.
Evcikler gelin, selfie çekilmeliyiz.
Tamamdır evcik.
Evcikler.